Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Hadi Almanca adlı YouTube kanalındasın ve bilmen gereken ilk 1000 kelimede okulla ilgili, eğitimle ilgili kelimelere devam ediyoruz ve Part 5'teyiz. Artikeli das olan kelimeleri paylaşıyoruz. Eğer hazırsan hemen başlayalım. Das Buch, kitap, das Heft, defter, das Mäppchen, kalemlik, das Lineal, cetvel, das Klassenzimmer, sınıf, das Gymnasium, fen lisesi, das Wörterbuch, sözlük, das Pausenbrot, ara yemek, sandviç, das Zeugnis, karne, das Lehrerpult, öğretmen kürsüsü, dasAbitur, lise bitirme sınavı, dasSemester, sömestr, dasStudium, üniversite eğitimi, dasZertifikat, sertifika, dasErgebnis, sonuç, dasDreieck, gönye, üçgen, dasRegal, raf, dasBücherregal, kitaplık, dasPapier, kağıt, dasSchulfach, ders ve son olarak dasBüro, büro. Evet, bu kelimeleri daha güzel telaffuz edebilmek için lütfen benimle birlikte bir kez daha yüksek sesle tekrar et. Das Buch, das Heft, dasMäppchen, das Lineal, das Klassenzimmer, das Gymnasium, das Wörterbuch, dasPausenbrot, dasZeugnis, dasLehrerpult, dasAbitur, dasSemester, dasStudium, dasZertifikat, dasErgebnis, dasDreieck, dasRegal, dasBücherregal, dasPapier, dasSchulfach ve son olarak dasBüro. Harikasın arkadaşım ve bu şekilde artikelli olan isimleri bitirdik. Part 6'da okul ve eğitimle ilgili fiilleri göreceğiz. Orada görüşmek üzere. Kolay gelsin diyorum sana. Tschüss.